Vücudu zemine dik olan bir kişi resimdeki gibi telefonuyla öz çekim yapmaktadır. Buna göre telefonun uzun kenarının doğrultusu ile zemin arasındaki dar açıklık kaç derecedir? Şimdi şu uzun kenarı ile tam uzatalım. Şu zemin arasındaki dar açıklık, şu açıyı bize soruyor. Şimdi şu doğrultuyu da aynen uzatalım biz. Şurası dikti. Şu açımız kaç derece olur? 25 derece olur. Diğer taraftan şu 105 verilmiş. Şu açımız 180'den 105'i çıkartırsanız kaç derecedir? 75. Bu açımızda 125 bize verilmişti. O halde burada x artı 125 artı şu açıyı da bulabilirsiniz. Bakın şuradaki şu açımızda kaç derecedir? 25, 180'den çıkartırsanız 155 artı 155 artı şuradaki açımız kaç derece? 75 demiştik. Eşittir kaç derecedir bu toplam? 360. Buradan x'i bulursanız x eşittir buradan kaç derecedir? 5 derecedir.